Çok güzel. İstanbul kalbimde atıyor gibi hissettim.
Yokluğunda çok geldim buraya. Saatlerce manzarayı izledim. Defalarca. Ama inan hiç bu kadar güzel ve anlamlı gelmemişti gözüme. Bütün bu ihtişamı seninle paylaşmak, her detayını gözlerindeki pırıltıda görmek bambaşka çünkü.
O zaman bu güzel manzaraya şöyle güzel bir selfie yakışır.
Olur. Ama sen çekeceksin, ben çok beceremiyorum biliyorsun.
Peki. Bir yerde okumuştum. İnsanlar fotoğraf çekerken sevdikleri onları görecekmiş gibi poz veriyorlarmış. Çekiyorum. Şey,
Hı.
acaba birazcık gülseniz mi Baran Ağam? Çok güzel olmuş. Şimdi sen beni yalnız çek, sonra da ben seni çekeyim, olur mu?
Dikkatli otur.
Önce ayakta çek.
Tamam. Dikkat et.
Biraz gül.
Hadi yeter.
<laughs> Çok güzel.
Dans edelim mi?
Kimse bilmez ki canını yaktı mı geçtin yollar. Senin de yüzünde iz bırakmış yıllar. Hüsrandır sonu hep sensiz geçmiş anlar. Olur da gidersen belki bir gün yaz, gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi, ben yağmuru bekleyen toprak gibi. Sen Üstüme düşmüş çiğ tanesi ben. Kurak bir çölde buldum seni. Hüsrandır sonu hep sensiz. Geçmiş gitmiş anlar olur da gidersen belki bir gün yaz, gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi, ben yağmuru bekleyen toprak gibi. Sen üstüme düşmüş çiğ tanesi, ben kurak bir çölde buldum seni. Sen güneşe vurulmuş bir ay gibi, ben yağmuru bekleyen toprak gibi. Sen üstüme düşmüş çiğ tanesi, ben kurak bir çölde buldum seni.